Merhaba arkadaşlar, üniversite tercihinde adaylarımızın daha doğru tercihler yapabilmeleri için videolarımıza devam ediyoruz. Bugün tanıtacağımız bölüm İlahiyat Ön Lisans Programı. Dilerseniz hemen başlayalım. İlahiyat Ön Lisans Programı nedir? İlahiyat Ön Lisans bölümü sadece Açık Öğretim Fakültesinde okutulan, meslek yüksek okullarında okutulmayan iki yıllık bir açıktan eğitim programıdır. Yani Açık Öğretim Fakültesi dışında iki yıllık ilahiyat eğitimi veren bir üniversite yoktur. Örgün eğitimi bulunmamaktadır. İlahiyat Ön Lisans bölümü Açık Öğretim Fakültesi bünyesinde Anadolu Üniversitesi ve Atatürk Üniversitesi'nde okutulur. Yalnız şunu belirtmekte fayda var, Atatürk Üniversitesi'nde bu bölümün adı İslami İlimler olarak geçer. İki fakültenin de ders içerikleri aynıdır. Bu bölüm Türkçe İlahiyat ve Arapça İlahiyat Ön Lisans olarak ikiye ayrılır. Bu bölümlere yerleşebilmek için T Y T sınavına girip en az yüz elli puan ve üzeri alarak bölüm tercih edilebilir. Ayrıca Anadolu Üniversitesi sınavsız ikinci üniversite kapsamında da bu bölümü öğrenci almaktadır. Herhangi bir üniversiteden mezun ya da halen okuyan tüm kişiler başvurabilir. İlahiyat bölümü dersleri nelerdir? İlahiyat ön lisans dersleri şunlardır: Arapça bir, iki, üç ve dört, İslam inanç esasları, İslam ibadet esasları, İslam ahlak esasları, ilk dönem İslam tarihi, İslam sanatları tarihi, tefsir tarihi ve usulü, din psikolojisi, hadis, kelama giriş, yaşayan dünya dinleri gibi dersleri vererek bölümden mezun olabilirsiniz. İlahiyat Ön Lisans bölümü mezunları ne iş yapar? İlahiyat Ön Lisans programında mezuniyet koşullarını yerine getiren öğrenciler Açık Öğretim Fakültesi İlahiyat Ön Lisans diploması alır. Kişilere İlahiyat Meslek Elemanı unvanı verilir. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın görevlendirmesi ile il, ilçe ve köylerdeki camilerde İmam Hatip veya müezzin kayyum olarak çalışır. İlahiyat Ön Lisans bölümü iş imkanları nelerdir? İlahiyat Ön Lisans bölümünü bitirenler camilerde İmam Hatip, müezzin kayyum görevlerinde bulunur. Kur'an kurslarında Kur'an öğreticiliği yapar. Ama bu görevleri alabilmesi için mezun olduktan sonra da iki şartı yerine getirmesi gerekir. Birinci şart K P S S ön lisans şartı, ikinci şart K P S S Din Hizmetleri Alan Bilgisi Testini geçmektir. Din Hizmetleri Alan Bilgisi Testi, Kur'an kursu öğreticiliği, İmam Hatip ve müezzin kayyum sözleşmeli veya açıktan kadrolarına ilk defa alınacaklar için yapılacak mesleki yeterlilik sınavıdır. Bu sınava girebilmek için önce K P S S başvurusu yapmalısınız. Bu sınav iki bölüm ve toplam kırk sorudan oluşuyor. Din Hizmetleri Alan Bilgisi Testi bir, tüm öğrenim düzeyleri için geçerli temel dini bilgiler sorularından oluşuyor. Din Hizmetleri Alan Bilgisi Testi iki ise öğrenim düzeylerine göre farklı sorulardan oluşuyor. Yani ilahiyat lisans mezunlarına ayrı, ilahiyat ön lisans mezunlarına ayrı, orta öğretim düzeyine ise İmam Hatip Ortaokulları müfredatına göre sorular soruluyor. Bu sınavdan en az altmış puan ve üzeri almak gerekiyor. İlahiyat ön lisans bölümü taban puanı ve sıralamaları. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi bölümlerin sıralamaları ve taban puanları her yıl o bölümü tercih eden adayların puanlarına göre yeniden şekillenmektedir. Ama geçen yılın taban puanlarına baktığımızda Anadolu Üniversitesi'nde taban puanının iki yüz yirmi beş, sıralamanın ise bir milyon iki yüz otuz üç bin. Anadolu Üniversitesi Türkçe İlahiyat bölümünün ise sıralamasının bir milyon yedi yüz kırk dört bin olduğunu görüyoruz. Atatürk Üniversitesi'nde ise Türkçe İlahiyat bölümünün taban puanının yüz altmış dokuz, sıralamasının ise bir milyon yedi yüz kırk dört bin olduğunu görüyoruz. Videomuzun İlahiyat Ön Lisans bölümünü tercih edecek adaylarımıza faydalı olmasını diliyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.